dostlar, Rustanla birlikte Brawl Stars'ta daha da çok araştırdım ve Brawl Stars'ın en çok neve en en çok ne üç çıktığı zamanlara zım tıptım. Gördüğünüz kimi. Ya ben bu araştırsan Jarchet'ten çok araştırdım dostlar çünkü yani çok şanslıydım. Bu arada dostlar hem bir de çık ki, bildiğiniz kimi ı düş. yani uğur yazdım ı'nı silip bu da bir hata olarak bir de düşsün. Dostlar Merşan çok da danışmadan videomuza bastırarak Aa, basketbolu geldi. Basketbol ne vakti geldi hiç. Brawl Stars'ın özüne gelmemiş. Oy. Hayır. Bir de bir de bir de bir de. Türk dili yoktu. O Türk dili yoktu. Niye Türk dili yoktu? Ne malda? oluyor mu hemen bu bir de ha bildi ne oyun oyunda bu el yapmıyor mu arkadaşlar o o oh. oh. Allah şükür. Şimdi bu oyunun çetinliğini görürsünüz dostlar. Gerçekten çok çetin oyun. Şimdi indi öğrenirim. O, o gelen kimi basma olsun. Çok yani çok dostlar çetin oyundu. Gelerken gelen. Hep reklam, hep reklam. Hadi. Aa. Ay dede. Gel, gel. Ol. Hadi. Evet. Çok çekin. Hadi. Aa. Ama dikenlere değmez. Dostlar. O da Dönmedi. Hiç dönmedi dostlar. O, o. Dostlar gerçekten hiç önermedim. Hiç, hiç önermiyorum. Çok çetin doğum. can reklam öldürdü. Ne bak. Hadi. Ee. ama ben burada basketbol oynayabilirim ki futbol oyunu oynayayım. Ee, yes. Hadi. Nita gelir Nita. Aha. Ne kadar bile zorunda. Sen sen Çok simi geldi. Bu Bunlar dostlar. Ne? Mem için bir an kutu veripler. Şimdi dostlar o kutuyla oynayacak ama reklamdım. Reklam, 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 reklam. Ta kutar da sen de ki koymadı ne? Hiç ara istemiyorum. Netflix'im yoktu. Ben telefonumda ki Netflix açacağım. O bu. Ama oldu mu? Oldu dostlar bu. Bu oldu indi. Şaka mı yapıyorum? Altın mı veriyorsun? Gerçekten altınla ilk defa elmas alan gördüm. Bir daha mega kutu açmak istiyorum. Aa, oh. Ama değmedi ahı. Ahı oyundu. O. Oh. Ee. Bu arada şimdi burada bir şey. sayın oh. Değmedi. O Değil demedi. Standaymadı. Reklam düşü istemem. Radyoya takmıştım dostlar. Bismillah. Hala bismillah Allah tömadı mı? Piştim Ah. Ama tam tah. Dostlar. Dostlar. Kanka nular böyle oyunlar güzel. Mien. Çox oynayamuram axı. Gol sürdə. Sabaz topu gol. Amma ilə oynaya biləm dan azından. Sabaz top. Basketbol nədir? Mən basketbol oynamağı bilməm. Bu Brawl Stars-a da gətirin. Öyrənəcəm. Öyrənmədən nədir? Bunu deyəsən dostlar gələcək üçün bir reklamıdır bunun. Yəni gelacak, gelacak diye diye bir reklam ediyorlar. Bir de de. Ama gel. Cennet. Ben gelmeni de hiç istemiyorum dostlar. Masketbolları savaş topu olsa. Ben savaş topu oynayamıyorum yine de. Ama on, bundan yaksı oynayarım ama. Hiç karakterim de yok. Değil, ni tane hindi ben. Ben ni tavar ni tane Değine değine kaldım. Buna bak. Oynayamıyorum ben de. Hop. Güldü mü? Oy. Allah'a şükür. Dostlar. Allah'a şükür yani. Mega kutu Tamam şimdi ne taş çatacağım. Aa. Aa. Ne o zamanlar Meg var idi. O zamanlar Meg var idi. Meg mi koysam? Ne vermiyor? <laughs> Ne elmas? Ne durmuyor? bak. bak. Hoppa. Ha indi başa düşdüm. Altınla gəlirmiş. Çünki altına elmas verirsən, elmasa da altın verirsən. Amma Brawl Stars-da heç elə pulla alınmır sanki. Nə olar Brawl Stars-da altınla alsaq? Nə olar, nə olar? N olar? Ben istedim şimdi böyle olsun. Ne değişecek? Reklam verme, reklam verme, reklam verme. Reklamsız, tez ol. O zamandan hiç inanmadım Meg olduğuna. Meg gelen vakti hiç o. Namırdım oyunu. Kaldı ki bu vaxta Meg olsun. Ay orada belki atmış demeyeceğim dedim. Hadi Şimdi. Birini de gönder ekstra olsun. Cana cana Ana. Tamam bu. Da Ne? birden bir den Brawl modu olsa bütün açan çime bütün karakterler verse. Evet <laughs> biz şey şey verip Elyat dam bım. Neyse dostlar Uğur kanalına like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağ olun.